Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o sıkıntılı günden bahsederken buyuruyor ki güneş bir mil yaklaşacak. İnsanlar o kadar tere boğulacak ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam o günün dehşetini bildirmek için buyuruyor ki kayık atarsan yüzdürürsün. O kadar insanlar terleyecek. O kadar sıkıntılı bir günde Halık-ı Zülcelal'ın huzuruna, Ahkemül Hakimin olan Mevla'nın huzuruna, evet, hiç kimse cesaret edip de gidip şefaat talep edemiyor. O mahşer günü insanlar bazı rivayetlerde 50 bin sene sürüyor mahşer. 50 bin sene. İnsanlar artık o mahşerin sıkıntısına dayanamıyor. Yeter artık, cennetse cennet, cehennemse cehennem, ne olursa olsun bir sonuç artık çıksın da dediği anda insanlar birbirlerine diyecekler ki biz bir şefaatçi bulalım da gitsin Allah Celle Celaluhu'nun huzuruna çıksın. En azından hesabı başlatsın. Hesabı başlatmak için. Kime gidelim? Diyecekler ki Adem Aleyhisselam'a gidelim. Bütün insanlık, Efendimizin tabiriyle öncekiler sonrakiler hepsi toplanıp Adem Aleyhisselam'a doğru gidecekler. Ya Adem diyecekler. İçinde bulunduğumuz durumu görüyorsun. Sen bizim babamızsın. Allah Celle Celaluhu seni kudretiyle yarattı. Allah Celle Celaluhu sana değer verdi, kıymet verdi, sana ilim verdi, sana bütün melekleri secde ettirdi. Biz de senin evlatlarınız. Ne olursun? Şefaat et de Allah'ın huzuruna çık da bu hesap bir başlasın. Adem Aleyhisselam diyecek ki Mevla Teala o kadar kızmış ki şimdiye kadar bu kadar kızmamıştı ve bundan sonra da hiç bu kadar kızmayacak. Ben de cennette yasaklı olan meyveyi yediğim için, yasaklı olan ağaçtan yediğim için Allah'ın huzuruna çıkmaya yüzüm yok, ben gidemem. Ne yapalım? Nuh Aleyhisselam'a gidin. Bütün insanlar hepsi toplanacak. Hazreti Nuh'un yanına gidecekler. Nuh Aleyhisselam'a gelecekler. Diyecekler ya Nuh, sen Allah'ın Celle Celaluhu yeryüzündeki ilk Resulüsün. Yani bir ümmete gönderilmiş ilk Resulsün. Allah Celle Celaluhu sana abden şekura dedi. Şükreden kul diye seni Kur'an'da methetti. Ey Nuh, bu durumumuzu görüyorsun. Bu halimizi görüyorsun. Bu hesap işi çok uzadı. Gel Allah'ın yanında şefaatçi ol da Allah Celle Celaluhu bu hesabı başlasın deyince Nuh Aleyhisselam da aynen Adem Aleyhisselam gibi diyecek ki Mevla Teala hiç şimdiye kadar bu kadar kızmamıştı. Ve bundan sonra da hiç bu kadar kızmayacak. Ben Allah Celle Celaluhu bana bir dua hakkı vermişti ama ben de ümmetimin helak olması için onu kullandım. Benim şimdi şefaat etme yetkim şu anlık yok. Yani hesabın başlatılması için böyle bir yetkim yok. Ne yapalım? İbrahim Aleyhisselam'a gidin. Bütün insanlar hepsi, öncekiler sonrakiler hepsi İbrahim Aleyhisselam'a doğru gidecekler. Ya İbrahim diyecekler. Sen Allah'ın Resulüsün. Allah'ın Halilisin. Allah Celle Celaluhu sana çok kıymet, çok değer veriyor. İçinde olduğumuz bu durumu görüyorsun. Ne olursun ya İbrahim, Allah'ın huzuruna çık da bize şefaat et. Bu hesap başlatılsın.
İbrahim Aleyhisselam diyecek ki ben üç yerde yalan söyledim. Hepsi fi vecihillah. Yani maslahat için. Üç yerde yalan söyledim. Ben ondan dolayı Allah'ın huzuruna çıkacak yüzüm yok. Mevla öyle kızmış ki ne şimdiye kadar bu kadar kızmış ne de bundan sonra bu kadar kızacak. Ben size burada şefaat edemem diyecek. Sonra ne yapalım? İbrahim Aleyhisselam diyecek ki Musa Aleyhisselam'a gidin. Bütün insanlık, öncekiler sonrakiler hepsi Musa Aleyhisselam'a doğru gidecekler. Diyecekler ki ya Musa, sen Allah Celle Celaluhu sana peygamberlik verdiği gibi bir de seni ve kellemallahu Musa teklima. Allah Musa ile çok konuştu. Allah seni kelimi yaptı. Allah'ın yanında kıymetin, değerin var. Ya Musa ne olursun Allah'ın huzuruna çık da bize şefaat et. Bu hesap bir başlasın diyecekler. Musa Aleyhisselam diyecek ki bu benim görevim değil. Ben bir adam öldürdüm. İstemeyerek tabii. Musa Aleyhisselam evet, ne yaptı? Adamı ayırırım derken bir tane vurdu adama. Adam da öldü. Kıptilerden biri, Firavun'un akrabalarından. Ben bir adam öldürdüm. Ben bir adam öldürdüğüm için Allah'ın huzuruna çıkamam. Allah Celle Celaluhu o kadar kızmış ki şimdiye kadar ne öyle kızmış ne de bundan sonra öyle kızacak. E ne yapalım? İsa Aleyhisselam'a gidin. Bütün insanlık, öncekiler sonrakiler hepsi İsa Aleyhisselam'ın yanına gelecekler. Diyecekler ya İsa, Allah Celle Celaluhu seni babası dünyaya gönderdi. Sana kendi ruhundan, özel ruhtan üfledi. Sen Ruhullah ismiyle Allah Celle sana o sıfatı verdi. Ne olursun ya İsa, Allah'ın huzuruna çık da bu şefaat, bu hesap başlasın. İsa Aleyhisselam hiçbir günah zikretmeyecek ama diyecek ki Mevla Teala o kadar kızmış ki ne önce öyle kızmış ne de bundan sonra bu kadar kızacak. Bu benim vazifem değil. Ne yapalım? Muhammed Aleyhisselam'a gidin. Aleyhisselatu vesselam. Bütün insanlık hepsi Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Efendimiz buyuruyor ki bütün insanlık yanıma gelecek. Ene seyyidu veledi beni Adem. Ben Adem çocuklarının hepsinin efendisiyim. Şefaat-ül uzmanın sahibiyim. Allah vermiş Celle Celle. La fakra. Övünmek için söylemiyorum. Allah bana bu vazifeyi vermiş. Evet. Hepsi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelecekler. Efendimiz'e bunu söyleyince Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuracak ki o vazife benimdir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Allah Celle Celaluhu arşına yaklaşacak. Arşın altında Mevla Teala'ya bir secde edecek. Efendimiz buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu öyle tesbihler, öyle övgüler benim kalbime ilham edecek ki henüz dünyada hiç kimsenin kalbine böyle ilham etmemiş. Öyle tesbihlerle, öyle övgülerle Allah'ı tesbih edeceğim ki evet. Allah Celle Celaluhu diyecek ki ya Muhammed başını kaldır. Ne istiyorsan sana verilecek. Şefaat et, şefaatin kabul edilecek. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuracak ki ya Rabbi ümmeti, ümmeti, ümmetimi isterim ya Rabbi. <clears throat> Mevla Teala buyuracak ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam git ümmetinin kalbinde arpa ağırlığınca iman olan kimseleri al götür cennete. Arpa ağırlığınca iman olan kimseleri al götür cennete. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidecek. Kalbinde arpa kadar bile iman olan kimseleri kurtaracak.
Sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki yine döneceğim. Yine Mevla'ya secde edeceğim. Yine Allah Celle Celaluhu öveceğim. Tahmid edeceğim, tesbih edeceğim. Mevla Celle Celaluhu yine buyuracak ki ya Muhammed kaldır başını, ne istiyorsun? Efendimiz buyuracak ki ya Rabbi ümmetimi istiyorum. <clears throat> Mevla Teala buyuracak ki ya Muhammed Aleyhisselatü Vesselam git kalbinde zerre imanı olan kimseleri hepsini götür cennete. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gidecek, bir daha geri gelecek. Diyecek ki ya Rabbi, gene secde edecek. Gene Allah'a yalvaracak. Mevla Teala buyuracak ya Muhammed kaldır başını. Ne istiyorsun? Ya Rabbi ümmetimi istiyorum. Mevla Teala buyuracak ki git zerreden çok düşük, çok düşük, çok düşük imanı olan kimseleri <clears throat> yine cennete götür. Yine onları ateşten kurtar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam onları götürdükten sonra yine tatmin olmayacak. Efendimiz yine dönecek dördüncü defa. Gelecek yine Mevla'ya secde edecek. Yine Allah Celle tesbih edecek, temhid edecek. Mevla'yı yüceltecek. Allah Celle Celle buyuracak ki buyur ya Muhammed. Ne istiyorsan sana verilecek. Şefaatin kabul edilecek. Diyecek ki ya Rabbi ümmetimi istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a Allah Celle Celle buyuracak ki ya Muhammed git. Senin ümmetinden la ilahe illallah diyenleri hepsini cennete koy. Yani tabi Muhammedun Resulullah da içinde. Bizde bunlar ayrılmaz. La ilahe illallah diyenleri hepsini cennete koy. Ya Rabbi sen şahit ol. Hepimiz ne diyoruz? La ilahe illallah Muhammedun Resulullah diyoruz. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a o yetki verilmiş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şefaat edecek. Bu şefaatten sonra diğer peygamberler de şefaat edecek. Sonra alimler şefaat edecek. Şehitler şefaat edecek. Salih insanlar şefaat edecek. Güzel müminler birbirine şefaat edecek. Ama ilk bu hesabın başlaması için Mevla Teala bir tek Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın şefaatini kabul ediyor. Bak bütün peygamberler orada ne diyor? Hepsi nefsi nefsi ya Rabbi kendi nefsi, şu an kendi nefsimle meşgulüm dediği anda yine Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ümmetine çok haris, çok düşkün. Yine neyi düşünüyor? Ümmetini düşünüyor.